Attım kendimi insanların ortasına. Nasıl oynuyorum biliyor musun? Acayip ama yerlere yatıyorum böyle, göbekler atıyorum. Ters dönüyorum, düz dönüyorum. İnsanlar nereden geldi bu adam diye bakıyorlar. İyice böyle oynadım, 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 oynadım. Dışarı çıktım. Ve
Ağladım, gözyaşlarım döndü denize. Ben derdimi kimseye söyleyemedim. Kurşunlara gelirken arka mahallede düştüm de yerlere bir of demedim.
Geçim sıkıntısı, büyük kentin öğüttüğü bir yaşam ve afişlemeler ve polisle kovalamacayla harcanan bir gençlik. Ahmet Kaya o çok bunaldığı gece yarısı, o yabancısı olduğu düğün salonundan çıkıp